Dijital, dijital köprü.
Hepsini teker teker hallediyorum buradan.
Az daha kaçıyordu tren. Pardon, pardon.
Bu dijital köprü çok iyi oldu ya. E-ticareti, e-faturası, lojistiği, sahanın yönetimi, bankalardaki hesaplar. Şimdi hepsi tek bir yerde. Hepsi elimin altında. Eyvallah. Görüşmek üzere.
Ya çok pardon, kulak misafiri oldum ama. Benim şirkete de bahsettiğiniz gibi bir şey lazım. Siz nasıl hallediyorsunuz o kadar işi?
Dijital köprüyle.
Nasıl yani?
<laughs> Bakın buradan giriyorum dijital köprüye. Şirketle ilgili ne varsa hepsini buradan kolaylıkla hallediyorum. <laughs> Dahası da var. Buyurun. Muhasebeden mutabakata, stok yönetiminden insan kaynaklarına. Şimdi artık hepsi tek bir platformda. Dijital köprüde.
Harika.
Siz bu trene son dakika yetiştiniz ama asıl dijital dönüşüm trenini kaçırmamak lazım.
On binlerce KOBİ dijital dönüşümünü QNB Finansbank'la gerçekleştirdi. Siz de şirketinizin tüm ihtiyaçları için dijital köprüye başvurun, dijital dönüşüme ilk adımınızı güvenle atın. Siz işinize odaklanırken gerisini dijital köprüyle biz halledelim.
Dijital, dijital köprü, QNB Finansbank.